Freddy burada, Freddy burada, Freddy burada, Freddy burada. Freddy burada.
Aynen öyle abi.
Geliyor, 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 geliyor.
<laughs>
Şunların hepsine basmasan.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sena ve bugün sizlerle birlikte Minecraft takipçi haritaları serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda Sude ve oyuncu bir var.
Hoş bulduk. Hoş geldik.
Hoş bulduk.
Ses.
Merhabalar.
Her neyse.
Niye vurmayın?
Bu harita Five Nights at...
Evet. Ben de girişim yapıyorum bir saniye.
Bir dakika.
Evet.
Neyse tamam, giriş yap.
<laughs> Başlatıyorum.
Oğlum Freddy sus lan.
5, 4, 3, 2, 1. Merhaba arkadaşlar, ben Sude. Bugün sizlerle birlikte Minecraft korku haritalarına başlıyoruz. Yanımda en iyi dostlarım var. Deniz ve Sena var. Hoş geldiniz.
Benim mi? Orhan David Beckham mı? Tamam pardon benim.
<laughs>
Benim videom çöktü gitti bitti ya.
Alt açıklama kısmında altta bulabilirsiniz kanallarının linkini. Evet, başlayalım istiyorsanız.
Aynen tamam. Arkadaş bu haritayı bana yaparken Five Nights at Freddy's'den esinlenmiş. Bu arada Sude'nin kanalından izleyenler için söyleyeyim. Bu arada işte bana yapılmış bir arada <laughs> korku haritası derken. Her neyse. Öyle yani burada da işte oyunu başlatmak için I yazmamız gerekiyor öyle.
<clears throat>
20 saat civarında yapmış arkadaş bunu ve sağ olsun gerçekten takipçi haritalar için, yani bir harita için emek vermiş sağ olsun.
Beni de ışınla. Tamam.
Bu arada yapan arkadaş da şu an haritanın içinde, yani serverda. O da bize bazı konularda yardımcı olacak.
Hı.
O yüzden chatte saçma sapan şeyler görürseniz şaşırmayın. Her neyse tamam. Şimdi Five Nights at Freddy's 3'ten esinlenilmiş.
Bunu 3 kere söyledin.
Hayır, ben Five Nights at Freddy's'den esinlenilmiş ama 3'ten.
<laughs>
Yani onu belirteyim. Neyse.
Freddy ben sana söylemedim mi lan?
Burada iki tane... Freddy burada! Freddy burada! Freddy burada! Freddy burada! Geri kaç! Geri kaç! Geri kaç! Kapıları kapat!
Zaten amacımız onun olması değil mi?
Kapıları kapat! Hayır yani kaçmak.
Amaç onun kaçmaması.
Gerizekalı burada kapı yok. Bu Five Nights at Freddy's 3. Sound error, git sound'a bas.
Tamam git bas.
Hayır, ben kapı demedim ki.
O. Tamam, sound hariç her şeye bastın. Tamam harika.
Come on! <laughs>
100 kere basma lag oluyor.
Burada olabilir mi? Hele.
Amacımız Freddy'yi aynı yerde tutmak.
<clears throat> Aa, orada!
Hayır.
Orada! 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 Gördüm! Gördüm! Burada! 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 Gördüm. Tek ben mi görüyorum? <laughs>
Aa, bir dakika bir dakika. Onu gördüğün anda oraya basmana gerek yok, tamam mı? Ses çıkararak onu sağa sola götürmeliyiz. Yani bize gelmemesi gerek.
Aşağıda chat'e bak. Yani video error yazdığında video restart'a basacaksın, tamam mı?
Tamam.
Bu ses
Tamam, o işi ben yapayım bence. En kolay iş o çünkü şu an.
Freddy tam olarak burada. Bu harika bir şey, tamam mı?
Fazla basmayın, tamam. Fazla basınca lag oluyor zaten, biliyoruz. Burada 3 tane Freddy var ama.
Hayır, onlara boş ver. Freddy burada.
Ha, tamam.
<laughs> Freddy orada. <laughs> Dur. Ay, evet.
Ve Freddy gitti.
Oo, burada. Burada burada. Buraya geldiğine
Tamam, bunu bulduk.
Tamam, bas bas.
göre yaklaşıyor.
Yok.
Dikkatli olmamız lazım. Tamam, ben buraya bakayım.
<clears throat>
Burada.
Nerede?
Tamam, burada.
Orada mı? Bakayım.
Yok.
Ha, tamam.
Ama çok lag oluyor. Ve Sena'nın sesi kesiliyor.
Evet, ben de öyle.
I can't aim. Yeah, bitch. <laughs> Ya hayır ya.
Yaz.
<clears throat>
Pekala, Freddy tam olarak burada. D.
O zaman şu tarafa doğru geliyordur.
Mantığını tövbe estağfurullah.
<laughs>
<laughs> Abi.
Evet, tam ters yere gitti.
Ben mantıklı şey. <laughs> Hello, hello.
Freddy, ben sana demedim mi lan o?
Hello, yeah. Hello, yeah.
Bu 4 veya oh fuck.
Ne oluyor?
Hello guys.
Bu daha iyi. Bu daha iyi.
What the?
Ha, aynen.
Ve spamlamayın, tamam mı?
Abi
Bir dakika, spamlamayın. Hepsine <laughs> basmayın.
ben basıyorum korktuğum için.
Bir dakika, bana bırak, tamam mı?
Hi. Hello. How you doing? Kamera. Bak.
Ben vurmadım.
<laughs> Merhaba. Hello guys. Besmele çekin. Çaktırma.
Pekala, cama baktınız mı?
Ben baktım buradaydı, şimdi gitmiş.
Burada olduğunu neden söylemedin?
Çünkü orada değildi. Taglar. Burada! Burada! Burada, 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 burada.
Tamam, bir dakika, tüm ergenliği tek saatte, tek dakikada yaşadım, bir dakika.
Ya zaten
Merak etme, tamam, burada. Nasıl saçma. Pekala, 3 AM ve hala ölmedik.
3 M. Tamam, ben şurada duruyorum. Otomatikman. Freddy burada! Freddy burada! Freddy burada! Freddy burada! Freddy burada! Freddy burada!
aynen öyle abi.
Geliyor, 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 geliyor.
<laughs>
Şunların hepsine basmasan.
Geliyor, geliyor. Ha görsem.
Geliyor geliyor geliyor. <laughs>
Pekala, merak etmeyin, gidin şuna basın, tamam mı?
Hadi geberin orada, bay bay.
Ne?
Bunu yönetmeliyiz. Geberin orada.
Fuck.
Spam yapayım mı?
Tamam, burada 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 burada.
Nerede? Adam olun.
Diğer odaya geçirmeye çalış.
Seri adam ol gebert.
Tamam da bu sonsuza kadar sürer. Biz böyle videoyu... Aa.
Yani. Böleriz bunları en fazla. <clears throat> Bir saniye.
Harika. Herkes butonlara bastığı için nereye gittiğini göremedim. Ve error.
Bir saniye buradan bakalım. What the?
Ne?
Error.
Kameraları düzeltiyorum. Kameraları düzeltiyorum.
Kameralar hariç her boka bastım biliyor musun? Kamera şu.
Şu tarafa bakıyorum ben.
Tamam, ben bu videoyu kısaltırım olmadı.
Exit diyor ya. Sen oraya bak sen ben buraya bakıyorum. Hani az önce bir saniye. Desem. Hello.
Chica'yı orada gören fuck.
Ben hangisiydi? Hepsini yine.
Hayır bir dakika, bir şeye basma. Oh my god.
<laughs>
Aşağıda chat'e bakın. Video error yazdı mı o zaman buna basacağız, tamam mı?
Okey. Ben exit'e bakıyorum. Siz biriniz şu camlı yere geçsin.
Ben bu iki camı aldım, tamam, bunların ikisi benim.
Sen o bölgeye git istiyorsan veya ben gideyim.
Biri kamera, biri bulsun ve ona bassın.
Ben şu exit'e bakıyorum çünkü oradan gelebilme şansı çok fazla.
Hayır, hepsi kapalı.
Kameraya mı basmam gerekiyor?
<clears throat> Bir saniye.
He?
Kamerayı mı yenileyim?
Hayır, kamerada hala error çıkmadı. Hayır bir dakika.
Ha, öyle bir şey.
Bak chatte böyle yazınca o zaman gidip kamerayı düzelttim, tamam mı?
Orada chat mi var? Burada değil.
Bak şimdi.
Çabuk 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 çabuk.
What? Ne oldu?
<laughs> Öldün mü lan?
<laughs>
Freddy'yi çıkardın.
Fuck you pretty fuck you. <laughs> Acımı sizden çıkaracağım, hep sizin yüzünüzden.
Bir dakika, ventilation hepsi.
Basma, lag oluyor, basma.
Adam ol. Adam olun döverim ha.
Şşş, bak şşş.
Şunlara basmasanız. Teşekkür ederim. Ventilation tam olarak burada.
Artistliğiniz kim o?
Bu videodan sonra bir PvP mi atsak, ne yapsak?
Adam olun. Adam olun. Adam olun döverim ha. Şekilsiniz ya. Allah Allah. Neyse.
Pekala, Night 2'deyiz, tamam. Bana vurmazsan çok sevinirim.
Bak, korku map'inde bile zararlara çıkacak.
Ödeştik. Kamera geldi. Yani kamera demişim.
Oh my god. Bu adam yine konuşmaya başladı. Sizi keyfinizi çıkarın. Buraya geldiğinizde duyun ve bu iki kamera benim. Buraya gelmeyin. Ben gidin adamı dinleyin. Bak. Adamdan nefret ediyorum.
Ben korktum şimdi korkma sırası sizde, hadi bakalım gidin.
Fuck.
Ne? Freddy.
Kameraya mı gerek vardı bunun için? Ne yerine?
Ya bir şey söyleyeceğim.
Hayır.
Bu ismini nasıl sakladı? Freddy nasıl sakladı? İsmini.
Aa, kodla slash v vanish sanırım. Öyle dedim. Burada fuck. Tam deyince her zaman öyle yapıyor lan bu.
Ben gidiyorum kameraya.
Hayır bir dakika, kamerada bir şey olmadı, tamam mı? Neyse.
<laughs> Oo, gördüm. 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 Buradaydı. Buradaydı. Tam buradaydı.
Tabii.
Evet.
Aa, Freddy gördüğünüz anda
Tek oynadığım için şu an hiç korkmuyorum.
bir dakika, bir taktik söyleyeyim. Aa,
Evet, Freddy burada. Hiç korkutmadı beni daha.
the fuck. Ventilation.
Error. Çabuk bas. Kız bassana Allah'ım ya.
O hariç hepsine bastınız biliyor musunuz?
<laughs> Sana gösteririm basmaya. Odam odam.
Bir dakika bakın böyle bir taktik vereyim size. Freddy buradaysa o zaman o düğmeye basın, tamam mı? Tüm düğmelere basmanıza gerek yok.
Şu anda bakar mısınız benim tipime? Gelsenize be.
Ben 2 saat bakmaya devam edebilirim ve bu küçük gülüş sesi gelebilir hala.
<laughs> Hello. How you doing? Dur dur. Dursana bir sene. Olduğun yerde dur. Dur be.
Kim ağlıyor Allah aşkına?
Bekle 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 bekle.
Freddy.
Fuck.
Bu Freddy'nin sesi.
Hello Freddy, how you doing? Fuck.
Kamera.
Şunların hepsine basmasan çok sevinirim biliyor musun?
Sevinme o zaman.
Fuck you.
Fuck. Kamera error.
Ben basmıştım.
Hayır, kamera error olmadı. Oh my fucking god. Basma, basma lütfen. Basma.
Fucking God, çarpılacak çocuk.
Ve şimdi üçü de yok. Umarım seviniyorsunuzdur. Üçünü de bulmalıyız.
Oh. Oh. Oh.
O harbiden.
Oh.
Üçü de yok ya.
Oh. Buraya girmenizi hiç tavsiye etmem.
Ya biz de zaten istemiyorduk. Yani.
<laughs> Yağmur başladı.
Hayır, başlamadı.
Hayır, başlamadı. <laughs> Yalnız oyuncaklar kaçtı farkındasınız.
Tamam,
Farkındasınız.
Ben Balloon Boy'u buldum.
burası temiz. Kimi?
Hepimiz bence burada duralım.
Tipe bak ya. Şu tipe bak Allah aşkına. Şu tip yani.
Cenabet.
What?
Harika yaptın, harika. Adamın çirkinliğini yüzüne vurdun, şimdi kaçtı. Şimdi yeniden onu bulmalıyız.
Öz yok ya. Sen valla Victoria's Secret'a girsen birinci çıkarsın. Merak etme, hadi gel.
Şu anda stüdyonun içinde bir yerde koşturuyor. Ne stüdyosu lan? Pizza yeri burası.
Abi.
Adamı hem övüp hem sövünce galiba böyle bir şey oldu.
Bana kim vurdu?
Ben
What?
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 <laughs>
What?
Önümdeydi.
What?
Gerizekalı what?
Freddy? You are Freddy. You are Freddy.
Önümdeydi. Neyse, korkmadım.
Hello. How you doing? How are you? Tanışabilir miyiz? Evet.
Şunlara basmasan çok sevinirim Sude. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim falan. Neyse.
Yalnız hala saat falan geçmedi ha.
Evet, ben de ona bakıyordum.
Bir şey söyleyeceğim, ben Freddy'yi görmedim hala şu ana kadar. Yani şu gece. <clears throat>
Al sana Freddy'nin sesi.
<coughs>
Ha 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 ha.
<laughs> Galiba adam 3 AM yazmayı unuttu ve biz söyleyince.
Bak arkadaşlar, şuradan geçtiğinde kesinlikle gelecektir hani.
Hayır, girilmiyor, ben de.
Bak, herkes bir yere bakabilir mi?
Tamam. Onu gördüğünüz anda o zaman bassın o düğmeye. 1, 2, 2 yer benim.
Okey. Ben o korku...
Tamam, şura benim, şu büyük yer benim. Dörtlü olan.
Burası.
Deniz sen gitsen oraya, o şeylere, ayarlara.
Tamam. O kadar da korkuyor musun?
<laughs> Hayır yani Freddy.
Aa, burada bir tanesi geliyor, bir tanesi geliyor, haberiniz olsun.
Aa, Freddy geçti, Freddy geçti, Freddy geçti. Tamam.
Hani nerede?
Şimdi bir dakika durun burada. Ben onu bu odaya çekmeye çalışacağım.
Birden önünüze çıkarsa şaşırmayın.
<laughs> Ha geliyor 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 geliyor.
O yüzden şu düğmeye basın ki bu odaya gitsin.
Yalnız bu oyunun bir sonu var mı söyleyeyim de.
Hala geliyor mu?
Gördüm, shift'e basarak böyle yürüyordu. Bakın bakın şöyle yürüyordu. What the?
Pekala, Freddy benimle alıp veremediğin ne var?
<laughs> Tam arkasında çık.
Neden bana spawnlandın?
What the sucuk? What the sucuk? Neyse.
Bana vurmayı keser misiniz? Kamera.
Camera!
Bana bırak!
Camera!
Bak!
Come on!
Bana bırak!
Come on!
Oh my god!
<laughs> Dur. <clears throat>
Tamam da benim bir sorum var, bu oyun ne zaman bitiyor?
Beni kapıdan atarak gitti diye.
O iki tane Freddy gördüm. Neyse.
Ve 3. güne doğru gidiyoruz.
Gebermeyin artık.
Bu böyle 200 gün sürerse ne yapacağız biz? Video sonra 2 saat.
Hello.
Ve şu an hard diskim doluyor.
Ben gelsin.
Sıkıntı var. Aynen, Night 3.
Ne?
Night 3 ne ya? Yarı Türkçe yarı İngilizce oldu.
Hayır hayır hayır, şunu durdurun.
Hello guys, how you doing? <gasps>
Şunu fucking hell.
<clears throat> Telefon çaldı.
Lan dur ya. Oğlum yapma Freddy, durdurdum Allah aşkına lan.
Telefon.
Teşekkür ederim. Oh my god.
<laughs>
Burası benim, buraya gelmeyin.
Bu heriften niye korkuyor?
Nefret ediyorum lan, yardım ettiği yok ki, saçma sapan şeyler konuşuyor.
Tamam.
Durdurdun mu Freddy? Oh my <laughs> god, fuck you Freddy.
Bunu söylemeseydim belki şimdiye durmuştu. Yani çocuğun sana garezi var, bilmiyor musun?
Ne? Hi. Hello. Hi. Hello. Miss Gamer nerede?
How are you? How you doing? How are you?
Evet, bu videodan sonra bence bir mini game atsak iyi olur.
Ha.
Party.
Ben adamı susturmaya çalışıyorum.
Beklesene. Bekle bekle. Sena dur. Sena dur bir. Gözlerinin içine derin derin bak. Aynı Deniz'e yaptığım gibi. Bekle. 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 Beynin içine girdim. Lütfen. Lütfen yüzüme bak.
Freddy beni öldürebiliyorsan şu anda tam anı, tamam mı? Çok az tarafı öldürebilirim.
Fuck. <laughs> Oo. Ne? Fuck. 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 Oo, kız kavgası falan. Neyse.
Evet, ben zaten onu çekiyorum. Aşağıda haber bülteni kız kalır.
<laughs> Tamam, boşver, boşver, yapma.
Okey. Ben bunu da almayı düşünüyorum. Gel buraya. <clears throat>
Çek başımdan.
Ben bunu da kız kavgası olarak koyarsın.
Zaten
Falan. Yok canım ya. Daha ne?
Burada Freddy var, Freddy var.
<laughs> Freddy var deyip bakıyor ya.
<laughs>
Neye basmam gerekiyor Freddy olunca onu bilmiyorum.
O da Freddy olduğu zaman şu en yakın odaya onu çekmeye çalış. Bu arada saat kaç dedi?
Tamam.
Yani kaç saat?
3, 2 olmuş en son.
Oğlum bastık ya, ne duruyorsun burada hayvan? Al basıyoruz işte. Git lan. Sena, senin görevin buna 2 saat 2 saat bakmak, tamam mı? Biz bunu çekmeye çalışacağız.
Tamam.
Sude, bulduğun tüm her şeye bas. Tüm her şeye. Bu nasıl bir cümle bilmiyorum.
Adama baktım.
Her şeye bas.
Galiba o kadar çok tipsizim ki baktı ve kaçtı. Evet, şimdi tam şurada çıkacak.
Make a way.
Tam ya şurada ya şurada. Şimdi bekliyoruz, hadi bakalım. Tamam gel, ben karşılayacağım seni. Hadi gel.
Saçma.
Evet, neredeydi şimdi?
Neden Freddy bana Freddy çıktığı anda Sena bana vurmaya çalışıyor. Fuck! Sude bana vurmaya çalışıyor. Ne saçma adlarınız var lan. Niye S'yle basmak?
Burada var, hala burada. Freddy hala burada. Basın bence butona.
Sude gel yardım et. Her şeye bas.
Ya bakıyorum kaçıyor ya. O kadar mı tipsizim? Şu tipe tipsiz mi diyorsun? Bak. Şimdi bir CTRL yapayım bak. Şu mu yani? Şu.
O kimse çıkar mı? Heh.
<laughs>
Tamam, bu sonsuza kadar sürer ve video harbiden hard diskimi şu an ne yapıyor?
Ne oldu ki öyle? Bir dakika, ben bir şey kaçırdım lan.
Burada niye buğday var?
<laughs> Ben de öyle düşünüyorum.
What?
Freddy epic fail yaptı lan, burada buğday var. Teşekkür ederim. Ne yapıyorsun oğlum? Tarıma mı başladı?
Freddy'ciliği bıraktı bence o şu an tarım.
<laughs> Tarıma başladı evet.
Her neyse. <laughs> Videoyu bitireyim mi? Bence bitireyim. Evet arkadaşlar, bu haritanın da amacı bu. Freddy'leri kapıdan uzak tutmak daha doğrusu. Yani kapı dediğim, aha geldi. Evet, bu da bizim config arkadaşımız.
<laughs>
<laughs> Config. Yes, admin arkadaşımız, ne diyeyim. Map'in amacı bu yani, indirme linki yok, sadece bize özel yapılmış, yani onu arkadaşa sorun artık. İndirme linki olsaydı koyardım haritanın açıklama kısmına. Her neyse, bu harita böyle devam eder sonsuza kadar, o yüzden videoyu bitirmek zorundayım. Bu videodan da bu kadar da videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Abone olmadıysanız abone olun. Şu an bir kavga eşliğinde videoyu bitiriyordum. Tamam, arka plan müziği de geldiğine göre her neyse, hoşçakalın.